Bak o bayanlarla konuşalım mı? Başka da var ya bayanlar.
Mesela ilk çıkıştan ha? Bak bak evet. İlk çıkışta bizim buradaki değil mi? Mesela ilk çıkıştaki dengeyi kullan. Dengeyi kurdun mu?
Sudan çıkacak. Bak sudan çıkacak.
Sudan nasıl çıkıyor?
Bak bak
Bu.
Ama normal vatandaş ben yapıyorum desek.
O kasıyor. Yok esneklik kendini çeker abi.
Ha, halattan mı gerdirme?
Aha. Aynı işe var.
Niye?
Ben gidiyorum.
Dur dur vereceğim.
Ben seni gördüm.
Gel gel.
İkiliye, ikiliye mi döndüler, ne yaptılar?
Tamam abi sen bir hallet.
Evet gelebilirsin sen. Tamam tamam abi.
Baba, ikizler birbirini Yapıyor.
Bu mu Ömer?
Aynı hareket.
Denemezsin değil mi?
Son hareket.
Kirvan köyde denesene. Sen denemezsen yok.
Türkiye'nin belki de dünyanın sayılı tesislerinden olan su kay su kayağı tesislerimiz, emeği geçen, geçmiş dönem başkanımız ve yönetimlerine bu tesisi kazandıran, emeği geçen herkese özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bizler de bu dönem içerisinde biraz önce ifade ettiğimiz gibi kayak tesisleri gibi yine buna ilave edilecek, belki düşünülmüş, hayata geçirmekte zorlanmış başka bir takım doğa sporları, tırmanma yarışı, aynı şekilde doğa cross ve yine aynı şekilde en önemlisi özellikle şu güzel karşıdaki manzaramızın Kartepe'nin batısından doğusuna kadar, Karatepe mahallemizden Maşukiye'nin bitimine kadar dağ altı yürüyüş ve bisiklet yolları. Yine hemen arkamızda Uzun Tarla'da Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı dünyanın en önemli tesislerinden Doğal Yaşam Parkı biliyorsunuz son noktaya geldi. İçerisinde doğada, yeryüzünde yaşayan neredeyse bütün canlılar, hayvanların orada getirileceği, barındırılacağı yerde hemen etrafında yine yaklaşık sekiz buçuk kilometrelik bir yürüyüş, bisiklet parkı ve yürüyüş parkı yapacağız, yolları yapacağız.